Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu yurt dışından gelen bir ürünümüz var arkadaşlar. Kaynakçı arkadaşları ilgilendiren bir üründür bu. Ee, ama arkadaşlar bu ürün ikinci defa sipariş verilmek zorunda kalındı. Ee, ülkemizde satışı yapan, yani yerli bir internet sitesi üzerinden yurt dışından tedarik eden e, bir satıcı tarafından gönderildi ve M N G kargo beceriksizliği yüzünden ürün kargoda kayboldu. Uzun uğraşlar sonucu ürünün bedeli karşımıza ödendi ve tekrardan yeniden sipariş girdi. Tabii ki fiyat farkını ödeyerekten, ama sonuçta kuponlarla alındı arkadaşlar. Hiçbir şekilde yani her ne kadar yüz elli T L'lik bir kaybımız olsa da tamamı kuponlarla alındı. İlk ürün dört yüz küsuratlardaydı. Bu ürün beş yüz yirmi küsuratlarda da sadece yirmi T L üstüne eklenerek kuponlarla alındı arkadaşlar. Şimdi ürünün açılışını yapmadan önce şunu da belirteyim. Bu şu an izlemiş olduğunuz video Redmi on iki, sözde Türkiye'de üretilen Xiaomi'nin Redmi on iki sekiz gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza telefonuyla çekiliyor. elli megapiksel e, telefonuyla şu an bu görüntü çekiliyor arkadaşlar. Yani e, kararı siz verin ama yine de ben e, yani üstünü değerlendirmeden geçmeyeceğim arkadaşlar. Maalesef galiba ülkemize gelip üretim yapan firmaların da gözü açılıyor. Nasıl ki bizim merdiven altı parça birleştirip de kendi logosunu, etiketini yapıştırıp yerli üretim diye bize kakalatan bilindik markalar var ya arkadaşlar. Galiba Xiaomi de ülkemize geldi. Ülkemizde gözü açıldı. Çünkü Xiaomi'nin Mi Max üç e, telefonunu ben daha önce kullanıyordum. on iki megapiksel kamerası, elli megapiksel kamerası neredeyse beraber diyebilirim arkadaşlar. Xiaomi de galiba ülkemize üretim yapmaya başlayınca malzemeden, kaliteden çalmaya başladı. Bunu belirtmeden geçmeyeceğim. Yine de takdiri size bırakıyorum arkadaşlar. Daha önceki videolarım e, Mi Max üç e, Xiaomi'nin telefonuyla çekilmiş ve şu an ilk defa izleyeceğiniz bu video Xiaomi'nin e, yani Redmi on iki elli megapiksel telefonuyla çekiliyor şu an arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kutu açılışına geçecek olursak etiket vardı burada. Etiketi söktük arkadaşlar. Ürün e, yani daha doğrusu kullanıcı bilgileri, onları söktük. Şimdi kargomuzu açıyoruz. Kargo çok hafif arkadaşlar. Umarım boş kutu göndermemişler. Biraz ondan çekiniyorum. Dürüst olmak gerekirse. Arka tarafta da etiket varmış. Unutmuşuz sökmeyi. Etiketi göstermemeye çalışacağım arkadaşlar. Direkt şöyle kutuyu açacağım. Bu kadar e, hafif bir ürün. Gerçekten e, ürün gelmiş mi gelmemiş mi şimdi kutuyu hep birlikte açıyoruz arkadaşlar. Bu kaskı e, tabii ki dedim ya arkadaşlar, kaynakçı arkadaşları ilgilendiren bir konu. Kask e, tutacağı arkadaşlar. Burada süngerler falan var. Ayar düğmeleri falan var. Bunu şöyle kenara koyuyoruz. Bakalım kutumuzdan başka ne çıkıyor arkadaşlar. Tekrar bir aparat çıkıyor arkadaşlar. Bu da galiba ürüne ait. Bu arada poşetlerin içinden çıkmış ürün parçacıkları.
Evet arkadaşlar, şöyle bir e, fener var. Fenerimiz gelmiş. Bu da galiba tak sök gibi görünüyor. Onu da kenara alıyoruz arkadaşlar. Şarj kablomuz gelmiş. Type C şarj kablosu. Bu güzel aslında. Galiba feneri mi şarj ediyoruz? Bu arada fenerin burasında da iletken var arkadaşlar. Manyetik mıknatıs var. Bu videoyu da galiba ilk paylaşan benim diye düşünüyorum. Tabi daha önce var mı yok mu bilmiyorum. Evet arkadaşlar, Type C kablomuz fenerimizin şarjı içindir. Burada bir adet L E D lamba var. Işık amaçlı mı başka amaçlı mı bilmiyorum. Ama şarj girişimiz burada. U S B ve çok kısa bir kablo arkadaşlar. yirmi santimlik, on beş yirmi santimlik bir kablo. Hatta açayım göstereyim sizlere. on beş santim de belki yok. Evet arkadaşlar, on beş santimin altında çok küçük bir kablo. Fenerimiz var. Fenerimiz nasıl çalışıyor? İçinde şarj olmadığı için mi acaba? Evet arkadaşlar, şarj varmış içinde. Fenerimiz gördüğünüz gibi. Tuşa bastıkça mod değişiyor arkadaşlar. Alt yani beraber çalışmıyorlar. Şöyle gösterecek olursam arkadaşlar. Üst yani şuradaki ledimiz çalışıyor. Tekrar bastığım zaman bu sönüyor, bu çalışıyor arkadaşlar. Güzel bir aydınlatma aslında. Kaskta kullanılacak kaynakçı kaynak yaparken aslında güzel bir e, aydınlatma. Bunu beğendim. Yine Çinli kardeşlerimiz ürettiği için burada bir galiba kullanım kılavuzu mu, garanti belgesi mi bilmiyorum. Çincem olmadığı için arkadaşlar. Çincesi olanlar yazabilir. Şöyle bir kağıt konulmuş. Evet, asıl ürüne gelmeye çalışıyorum. Gerçekten kötü kargolanmış. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Umarım ürün sağlam ulaşmış. Şöyle bir poşet. İçinden kaskımızı çıkartıyoruz. Başka bir şey kaldı mı? Kaskımız aynı kask mı acaba? Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Çok kötü plastik, onu söyleyeyim. Ee, cam elyaftan yapıldığını tahmin ediyordum ama yani bilmem kaç derecelere dayandığını iddia ediyordu ama maalesef arkadaşlar plastik. Onu size söyleyeyim, cam elyaftan falan yapılmamış. Bildiğimiz plastik. Sadece demek ki ürünün e, satıldığı nokta bu noktasıymış. E, ürün tabi bir ay, yani ikinci ürünün siparişi bir ayı bulduğu için arkadaşlar neredeyse tatil günlerini saymazsak bir aydan bir e, toplam bir aylık bir süre e, zarfında ulaştı elimize. Ürün gerçekten plastik. Bu arada plastiği kokmayan bir plastik. Ama ne kadar ısıya dayanıklı onu bilmiyorum. Şöyle e, kontrol ediyorum arkadaşlar. Ürün tabii ki güneş enerjili. E, ışık gördüğü zaman kararıyor. Ürünün tuşu var mı? Çalıştırma tuşu. Onu görmeye çalışıyorum arkadaşlar. Yani çalışmasını nasıl sağlayabiliriz?
Burada bir plastik cam yerleştirilmiş arkadaşlar. Acaba çıkarabilir miyiz buradan? Şu kutuyu alalım. Kutuda herhangi bir şey kalmadı bu arada. Şöyle logomuzu getirelim. Arkadaşlar bu arada e, kaskı detaylı incelemeden önce şunu da belirtmeden geçmeyeceğim. Gerçekten bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Lütfen abone olmamış olanlar varsa aramızda kanala abone olup bildiri butonunuzu açarsanız gerçekten bu bizim için çok değerli ve bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Abone olun, beğenin, paylaşın, yorumlayın. Fikir ve görüşlerinizi yazın arkadaşlar. Sizden sonra izleyecek arkadaşlara yol göstermesi için. Çünkü unutmayın bu videolar sizlerin de desteğiyle, fikir ve görüşleriyle varlığını sürdürüyor. Yorumlar hepinize açıktır. Fikir ve görüşün yoksa dahi bir nokta bir kalp bırakırsanız bu bizim için çok değerli. Sosyal ağlarınızda eşinizle, dostunuzla da paylaşmayı ihmal etmeyin. Evet arkadaşlar, şu e, görüntü parçasını sökebilecek miyim acaba? Bu arada şarjımız az kaldığı için telefon flaşı kapattı. Bunu da belirteyim. Video nasıl, yani şu an itibariyle kapattı arkadaşlar. Yaklaşık bir dakika oluyor kapatalı. Görüntü nasıl ulaşıyor bilmiyorum ama bunu da belirteyim. Aklınızda soru işareti kalmaması açısından. Şöyle bir tornavida getireyim arkadaşlar. Bunu buradan bir çıkarabilsem iyi olacak. Evet arkadaşlar, ekrana zarar vermeden şu aparatı sökmeye çalışıyorum. Tırnaklardan kurtarmaya çalışıyorum. Galiba tamamen parçaladık gibi görünüyor. Hem gevşek hem de çıkarken zorluyor arkadaşlar. Enteresan. Arkadaşlar görüntü bu. Şöyle baktığımız zaman flash olmadığı için karşı tarafı şöyle yapalım. Hatta pardon, elimizde flash varmış gerçi. Bunu unuttuk arkadaşlar. Şöyle çalıştıralım ışığımızı. Şimdi arkadaşlar şöyle baktığınız zaman görüyorsunuz. Şimdi ters tutacağım kaynağın çalıştığını hissetmesi için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hatta daha güçlüsünü açayım, daha sağlıklı olacak. Şöyle kameraya yerleştireyim. Şöyle yaptığım zaman arkadaşlar görüyorsunuz. Tepkime süresini görmeniz açısından böyle yapıyorum. Şu an kameranın açısını alıyorum. Şu an kaynak kaskın e, güneş enerjisiyle çalışan ekranından bakıyorsunuz arkadaşlar. Mutinous Tube, hatta şöyle görelim Mutinous Tube'mizi. Bu arada e, Mutinous Teknoloji yaptık arkadaşlar kanalın ismini. Şöyle baktığınız zaman yine de adres aynı adres arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Yine MutinousTube, yani w w w nokta youtube nokta slash, yani daha doğrusu youtube nokta com slash MutinousTube olarak e, adres çubuğumuz. Ama sadece teknoloji ekledik Mutinous Tube'nin sonuna. Daha doğrusu Mutinous'un sonuna. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz ekranda flash'ı ters çeviriyorum. Feneri gördüğünüz gibi.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle feneri de görmenizi istiyorum. Döndürdüğüm zaman tepkime süresini görmenizi istiyorum. Fena değil. Biraz gecikmeli de olsa aslında tek, tepkime süresi iyi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yine de takdiri, kararı size bırakıyorum. Burada kaynakçı arkadaşlarımız mutlaka bunu izleyeceklerdir. Bu konuda fikir ve görüşlerinizi yazın arkadaşlar. Gerçekten iyi ürün mü kötü ürün mü mutlaka kullananlarınız vardır. Yani yoksa dahi e, almayı düşünen arkadaşlar için yol gösterecektir. Kask bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kask kameraya girmiyor galiba. Bu arada ışık bayağı ısındı arkadaşlar. Dokunamıyorum ekranına. Onu da belirteyim. Şöyle biraz daha uzaktan çekmeye çalışayım sizler için. Arkadaşlar şu an görüyorsunuz. Hatta aydınlatayım çünkü Mutinous şu an biraz loş görünüyor. Işığı açıyorum. Tekrar şu, evet. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi ekrandan bakıyorsunuz. Işığı ekrana tuttuğum gibi, yani kaynağın çalıştığını düşünün. Ekran kendini karartıyor. Görünmüyor mu? Görünüyor arkadaşlar. Şu an ışığı gördüğünüz gibi ışık bu. Normalde ışığı bakamazsınız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Devreye aldığım gibi ışık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani bir milisaniyelik bir gecikme oluyor mu da belirteyim dostlar. Gerçekten ürün işe yarar umarım. Çünkü e, yani normal eski e, model kasklardan daha iyidir. En azından güneş e, enerjisi, yani ışığı gördüğü gibi kararması ve başınızda olması e, kaskın e, iyi olacaktır. Ama yalnız kask plastik ve küçük geldi bana. Hafif gerçi, hafif olması iyi ama plastik ve e, küçük olması, ben daha büyük bir şey bekliyordum. Çok küçük arkadaşlar. Yani aslında dumana maruz kalacaksınız. Hani e, elektrot yakarken çıkan duman ister istemez kasktan e, ya biraz daha kenarları büyük olabilirdi, bilmiyorum. Bu benim kişisel görüşüm. Yine de e, bu konuda fikir ve görüşünüz varsa yazın. Evet dostlar, umarım yararlı faydalı video olmuştur. Sürçülisan ettiysem affola. Bu tarz videolar gerçekten sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Lütfen kanalımdan desteklerinizi esirgemeyin. Abone olun, paylaşın, yorumlayın, fikir ve görüşlerinizi yazın, bildiri butonunuzu açın. Çünkü arkadaşlar bizler birlikte büyüyoruz. Yani sizler ne kadar çok desteklerseniz bu tarz videoların devamı gelecektir. Amaç burada nedir? Bilgiyi paylaşmak. Sizin de fikir ve görüşleriniz varsa yazın. Yoksa bir nokta bir kalp bırakın. Bu da bizim için çok değerli. Sosyal ağlarınızda, eşinizle, dostunuzla paylaşın. Hoşça kalın, dostça kalın ama fikir ve görüşlerinizi, sorularınız varsa yazarsanız fırsat buldukça döneceğim arkadaşlar. Ee, henüz kullanmadım, test etmedim. Sadece kargo açılışını yaptım. Daha sonra sizler için testini de yapacağım. Şu anki e, manuel testi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Test bu. Fena değil. bir milisaniyelik bir gecikme ama fena değil. Ve En güçlü ışığa şu an bakamıyorum. Gerçekten gözümü yakıyor. Gördüğünüz ışığın rengi budur arkadaşlar. Onu da belirteyim. Tabii ki ancak elektrot yakarken bunu daha iyi anlayabiliriz. O da ayrı bir konu dostlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Neredeyse ledlerin yapısını görebiliyorsunuz. Bu da iyi aslında. Fena değil. Ama ekran küçük arkadaşlar. Ekranı daha büyük bekliyordum. Ve kaskı biraz daha büyük bekliyordum. Çok hafif, aşırı hafif ve plastik. Plastik malzeme kalitesi fena değil. Kokmuyor. Kokmaması güzel bir başarı. Yalnız şu e, kafaya takılan bölüm ne kadar e, sağlıklı onu bilemem. Biraz e, dandik gibi duruyor. Yani buradaki plastik kalitesini göremedim ben. Yine de dediğim gibi arkadaşlar takdir, yorum sizin. Kullananlar vardır mutlaka. Kullanmayanlar da sizler sayesinde fikir ve görüş sahibi olacaktır. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Beğenip paylaşmayı, yorumlamayı, abone olmayı unutmayın lütfen.